Hey selam, ben Ali. Bugün sizlere nasıl Spotify yüklenir onu göstereceğim. Google, ben de buraya giriyorsunuz, Google'a giriyorsunuz. Ondan sonra Spotify diyorsunuz. Buradan Web Player yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Ve buradan oturum aç diyorsunuz. Siz buradan oturum açıyorsunuz. Buradan Google ile devam et diyoruz. Mesela hesabınız varsa buna tıklıyorsunuz. Devam et diyoruz. Ve sizde oluyor. Ben yüklediğim için yapamıyorum bir daha. Ben de yüklü. Ondan sonra telefon kodu falan. Telefonunuza kod gelecek. Telefon numarasını giriyorsunuz. Ondan sonra Spotify iniyor. Ve Spotify'ı da şarkılar dinleyebiliyorsunuz. Mesela bir tane açayım. Mesela ne açayım? Mesela ne açayım? Mesela Escobar mesela.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata o plomo.
Dümen yapan rapçilere kuruluyor. Sonra beş dakika geçiyor, bunu unutuyor. yirmi bir yaşında oldum bir Escobar sanki. Paraları koyacak yer bulamıyor. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar. Bir yanım elit, bir yanımda.
Mesela yani misal. Böyle dinleyebiliyorsunuz. İsterseniz telefonla falan dinleyebilirsiniz ama bu bilgisayar için. Bu şey arkadaşlar, Windows on bir. Böyle açıp dinleyebiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Başka videoda tekrar görüşürüz. Bye bye.